Merhaba arkadaşlar. Bugün Kia Cerato aracın 2017 model Kia Cerato aracın stoplardaki terleme sorunu. Bununla ilgili aracın iç döşemesini bu şekilde sökerek 10 lokmayla buradan sökerek stopu çıkaracağız. Burada terleme sorununu aslında su kaçağı ile ilgili olduğunu düşünüyorum. Bu stopun arka kısmında bulunan conta ve şase bağlantısında şu şekilde göreceksiniz bakın. Bu terleme dışarıdan aslında suyu şu conta aralığından atmış. Görüyorsunuz bak, bu da bunun lekesi buradan da bagaja sızdırıyor. Bununla ilgili 10 lokmayla burayı söküp conta değişimini yapacağız. 10 lokma ile sökme işlemini başlatıyorum. Bu da zaten gevşekmiş. Bunu da bir tekrar sıkarız bu bahaneyle. Şu an bunu elimle söküyorum yani, çok enteresan. Hiç güç uygulanmamış gibi. Lokmaları söktüm. Stopu söktüm. Stopun burada. Şuralarında detay temizliklerini yapacağız yine. Dediğim gibi yine büyük ihtimal bu contanın su kaçırması ile ilgili. Buna da ben bir izolasyon bandı diye geçen aynı banttan aldım. Onun kesimini, onun montajını da birazdan göstereceğim size. Söküm işleminin üzerine stopu temizliğini yapmadan, montajını yapmadan burayı ben temizleyip hazır hale getireyim. Burası artık çamurlaşmış. Zemininin temizliğini yaparsak daha kalıcı bir sonuç olur. Sağ stop yerinin temizliği yapıldı. Şimdi sol stopu sökmeye geçiyorum. Sol stopu söktüm. Mevcut yeri. Buranın da temizliğini yapacağım. Sol stopun da zemin temizliği.
Stop zemin temizliği.
Demek müdür.
Detay fırçayla temizlendi. Son durum bu şekilde. Şimdi stop bakımına geçelim artık. Stopu söktük. Contasını çıkardık. Stop lambalarını, sinyal ve stop geri vites şeyini aç söktük. Şimdi içinde su birikintisi vardı. Bunu biz bir mikrofiber bezle bu delikten girerek içine soktuk, doldurduk. İçinin suyunu aldık. İçinde yaklaşık olarak yarım çay bardağı kadar su birikintisi vardı. Onu temizledik. Şimdi detaylarına devam ediyorum. Stopların iç temizliği yapıldı. Contaları tekrar temizledim. O contaları tekrar takacağım. Yeni aldığım conta bundan çok bir farkı yok açıkçası. Bunun da yumuşaklığı aslında gayet iyi. Aslında sorun şu 4 saplama var ya, bu vidalar. Bunların şasiye montajında bu vidalar çok gevşemiş. Bu temizliğin de üzerine tekrar bunu sıkıp deneme yapacağız. Sorunun da çözüldüğünü düşünüyorum. Temizlik işlemi sonrası montaj.